Ob das dich nah waren oder von Weitem waren. Ich stell mir einfach nah ein.
Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Nicht voll.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Merhabalar. Bizler beş kişilik bir çekirdek aile olarak Gurbette Bir Gelin sayfası olarak da sizlerin evine hoş bulduk, hoş gördük arkadaşlar. Bugün Hüseyin'in arabasındayız. Bugün çocuklarımın bana sürpriz hediyesi değil de sürprizi varmış.
Yok, sadece sürpriz.
Bakalım nereye gidiyor?
Evet, sürprizi var ve Hüseyin bizi götürüyor. Bakalım nereye gideceğiz. Arka koltukta eşim İbo, kızım İlknur, Ömer oğlum, Hüseyin şoförümüz. Böyle yola çıktık, devam ediyoruz. Bakalım sürprizleri ne olacak arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Ee, işten hepsi geldi. Ondan sonra anne zaten sabahtan söylediler akşam üzeri dışarı çıkacağız diye. Hepsi toplandılar ve çıkıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdiden sizlere iyi seyirler.
Hayvanat bahçesine değil mi?
Videolarımızın devamı için beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayalım.
Ach so,
Almanya'da yine yağışlı bir hava olsun.
Was
Ee,
Buranın güzel havasına alıştık biz.
hayvanat bahçesine gidelim.
Yağışına, e, soğuğuna, sıcağına alıştık.
Olur. Wir können auch ansonsten.
Nein, nicht Bahçesine. Hayvanat bahçesine gidelim.
Hayvanat bahçesine mi?
Hı, hayvan.
Olur.
Bu çok önceden gittiydik hayvanat bahçesine, biliyor
O
Aynen gitmiştik.
musun?
zaman çocuklar küçüktü ama ben de çocuktum. Bak şey küçüktü.
O zaman da <laughs> bilmiyorum.
Ay.
Şimdi sen
Vallahi ben giderim.
Ya ama yaz yani hava sıcakken gidilir.
gidersin de ben ben geleceğimi zannetmiyorum.
Niye?
Çünkü İlknur,
Wir haben doch auch Aquarium. Kapalı alan da var. Da sind e, şey hayvanları var.
Hamsi var.
Nein, onu demek istemiyorum. Şimdi orası çok büyük bir alan. Siz küçükken gittiydik ya.
Alabalık var.
Şimdi gidersem yürüyebilir miyim bilmiyorum. Yorulurum diye de çekiniyorum.
Die haben doch diesen Ex, wie heißt das, exotische oder so? Böyle yılanlar falan var. Sen oraya girmedin değil mi?
Girdik herhalde İlknur, o bölüme
Hayır siz,
Aynen.
girmedik mi?
nein, biz oraya girmedik. Biz açık alana gitmiştik. Bir de bunu kapalı.
Die Öffnung finde ich nicht so schön.
Aynen. Ben oraya gitmiştim. Sınıfla gitmiştik oraya. Kaç? sekiz dokuzuncu sınıfta gitmiştik. Ya yılanlar, krokodiller, kenguru und so.
Ee,
Saatlerimiz kaç oğlum?
Yazıyor anne. Beş buçuk.
Beş buçuk.
Beş buçuk mu?
Beş otuz beş.
Echt jetzt?
Hmm.
ya otuz yedi geçiyor burada.
Ama gitmeden önce şimdi üçümüz Şing Şang Şong yaptık.
Hı. Hı.
Kağıt mak- nasıldı? Taş kağıt makas oynadık.
Hı hı.
Kimin aracından gidiyor yani kim şoförlük yapacak diye.
Hı hı.
Ben de kazandım.
Yani ilk baba kaybetti. <laughs> Sonra ben. Sonra Hüseyin Ömer oynadı.
Aynen.
Ama
Hüseyin, Hüseyin'e çıktı yani.
ama Hüs- Ömer'in aynen Ömer'in arabası arkada dört, yani arabası dört kişilik olduğu için Hüseyin kazandı.
Bingo Hüseyin.
Ya.
Hüseyin Bingo'yu tutturdu.
Aynen.
Olsun. Hüseyin'in arabası da bizim. İlknur'un da Ömer'in de bizim. Babanın arabası da bizim. Biz aynen biz biz bir aileyiz.
Benim arabam hepinizin de. <laughs> Gerisini bilmiyorum.
Olur olur.
Yeruz yeruz. Ee, bugünün arkadaşlar e, önemli bir gün değil. Öyle içlerinden gelmiş çocuklarımın, öyle söyleyeyim, toparlayamadım. İçlerinden geldi ve böyle bir sürpriz uyguladılar. Yani özel bir gün değil, özel bir tarih değil. Hani bakalım, ben de merak ediyorum ya. Değil mi Hüseyin?
Evet.
Ja, schön mal.
Trafik de bayağı yoğun.
Tabii.
Şey ya, e, iş çıkış saati. Saatlerimiz beş otuz beş hala.
Was ist das?
Trafik çok yoğun.
Trafiğe mi takıldık acaba?
Handyhalter.
Geil.
Nee,
Äh,
Ja, das habe ich ihnen
Handyhalter.
oh, nein, das ist das lernt man.
gegeben, Mann.
Das ist, was ist das?
Handyhalter.
Nein, das ist, das ist kein Handy, das ist zum
Das, nein, das ist zum Aufladen.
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 Ja, ja, diyorum Handy Auflader. Pack dein Handy drauf.
Ja, aber es ist kein Handyhalter.
Das ist Handyhalter.
Oha, ich will auch sowas. Hol mir mal.
Ja, das ist meistens nur das von mir.
Ja, was ist deins?
Klar.
Ja, aber du brauchst originale Apple, Junge.
Ja, dann hol mir mal.
Sen e, ne diyecektim?
Ja, ich zahle es, aber soll mir das kaufen?
Haben Töne oder nicht?
Sehr gern.
Ja, stimmt, wir müssen einen Termin machen. Wir müssen mal einen Termin planen.
Zu spät.
Wieso? Was?
Hä?
Okay, dann nicht. Also, wir beiden ist das im Angebot, ist ja nicht schlimm.
Ich weiß doch nicht, wann du frei hast und wann nicht.
Ja, alles gut, ist ja nicht schlimm.
Hm? Kriegen wir hin. Wochenende am besten.
Ist doch ist egal. Auf jeden Fall, richtig egal. Ich hab Nachtdienst.
Wann?
Donnerstag.
Schon wieder.
Ja, Donnerstag, Freitag, Samstag.
Drei Tage schon wieder nach.
Mhm.
Hier.
Ich muss ja sechs Stück im Monat machen. Ich hab morgen spät, drei Tage Nacht, einen Tag frei. Spät, wieder Nacht. Ich habe drei Wochen hintereinander Nacht.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir şey sormak istiyorum. Buraya kadar izleyenler için. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izleyenler bana bir tane kalp bıraksın. Kırmızı kalp istiyorum yorumlarda.
Lacivert olmaz mı?
Ee, buraya kadar videoyu durdurmadım, çektim.
Burada yaşayanlar için söyleyeyim. Sizin evlatlarınız da böyle mi? Evde Almanca mı konuşurlar, Türkçe mi konuşurlar? Nasıl konuşurlar? Bizim evde e, veya arabada karışık konuşurlar ama genelde Almanca konuşulur. Sofrada, evde, bir yere gidildiği zaman hep Almanca konuşurlar. Türkçeleri güzel. Siz de farkındasınızdır. Ee, üç çocuğumun üçünün de Türkçesi güzel. Eşim de burada doğma büyüme. Onun Türkçesi de güzel. Hatta bazen söylüyor Emine ben <laughs> senden daha iyi Türkçe konuşuyorum diye.
Ee, tercüman İbo'dur eskiden ismi.
Evet, tercüman İbo'ydu önceden. Öyle yani, onu merak ettim arkadaşlar. Sizin evde Alm- Almanca mı Türkçe mi konuşuluyor?
İşten çıktım.
Onu merak ettim.
Süß, vallahi dachte ich mir auch. Sanki küçük kızların Fahrradhupesi.
Düt.
<laughs>
Düt. <laughs> Ee, işten çıktım baktım otuzluk yol. Benim orada ola dedim. Kaptırdım otuz yedi ile gidiyorum, bir baktım radar.
Und?
Keine Ahnung.
Radara mı yakalandın İbo?
Andere, andere Seite, öbür
Ha.
So wie ich das.
taraftaydı ama. Yok ya yeter ya. Üç kere, iki kere yakalandım peş peşe iki gün içinde.
Ah, var ya baba, sen biz ehliyetimiz olmadan önce hiç radara yakalanmazdın.
Evet ama İlknur şu o neden biliyor musun?
Bana özendi.
Hayır bak ama radarlar da çoğaldı. Das ist ja auch so, ne? Radarlar çoğaldı.
He, onu diyecektim.
Ama genelde yani biz ehliyet almadan almaz alamaya nasıl diyeyim?
Almadan önce.
Almadan önce hiç radara yakalanmazdı.
Aynen.
Nerede biz?
Türkçelerimiz çok güzel.
<laughs> Evet arkadaşlar, Türkçe, <laughs> çocuklarımın Türkçesi çok güzel. Ya ya olabilir yani.
Ya cümleyi kuramadım. Şey.
Hani şu ilerideki radarda.
Yani o şimdi ellilik oldu. Önceden altmışlıktı şimdi.
ellilik diye şey altmışlık diye geçiyoruz. Şey elli altmışlık diye altmışla geçiyorum, ellilik yolmuş.
Aynen şimdi burası da değişti bu sokak. Bu cadde.
Gitti radara yakalanma.
Aynen.
Yani söylemeseniz belki her gün yakalanırdım günde iki kere.
Radarı da, radarı da göster.
Nerede radar oğlum?
Sol tarafta kalacak.
Ha tamam, dur bakalım. Yavaş git, şu mavi araba bir gitsin.
Vallahi haberim olmasa her gün yakalanırdım.
Geri.
Değil mi?
Araç da bizde şurada işte şu.
Ya. Ben de burada altmışlık gördüm.
Şu da radar arkadaşlar, siyah gri olan.
Ben de burada.
Keşke el sallasaydık. Ben oradan hep geçtikçe el sallıyorum o radara.
Ben de başka.
Fotoğraf çekiyor diye öyle çekelim. Bir de buraya gelen hani radar çakıyor ya.
Hı.
Hı.
Resmen arabanın içinde şoför nasıl bir şekildeyse o şekil çıkıyor resim.
Ama komik ol, yani Allah şükür ben hiç radara yakalanmadım, Allah göstermesin de.
Aynen.
Ee, radara yakalanlar radardan sonra frene basarlar.
Hmm.
Gene de öyle.
Bas.
İşte.
Bu tane
Halbuki devam gidebilir sonuçta, çakmış değil mi?
Yani.
Yani.
Ben daha çok gaza basıyorum.
<laughs>
olan olmuş diyor artık.
Aynen.
Evet, muhabbetimiz güzel gidiyor arkadaşlar.
Vay be.
Ah, auch nicht sehen.
Vallahi biliyordum bu arabanın kapışacağını. Neden biliyor musun?
Der hat immer nur durchgedrückt.
Çünkü <laughs> eğilip bu arabaya
Ja, wieso?
Nein, ist auch.
baktı.
Güzel abi.
Wir sind erstmal fünf Personen im Auto.
Sana baktı.
Yani e, ne sagen nicht so gesehen. Ach Gott.
Der hat über zweihundertvierzig P S Hüseyin. Manche haben zweihundertsiebzig.
Das ist ein Benziner?
Nein, Diesel.
Allah Allah, ben niye bilmiyorum.
Aber der hatte vielleicht auch einen V acht drin.
Bende ne var?
Ja.
Ben de ne yapıyorum?
Çocuklar gideceğimiz yer uzak mı? Kapatayım mı? Bu gelmedik daha gideceğimiz yere.
Kapat kapat, daha çok var.
Daha, daha biraz var anne, otobanda çıkacağız, oraya çekersin yoksa.
Daha çok var.
He tamam, anladım o zaman. Anladım, tamam.
Ben şaşırdım, Hüseyin şu an güzel kullanıyor hani maşallah.
Mecbur orada beş kişinin sorumlusu Hüseyin şu an arabada.
Aynen.
E ben bir kere kullandım yanındayken.
Niye? Hı.
Yanındaydım. Dedim dom mu açıldı derken şey e, dom neydi? Kirmes. Hamburg'un Kirmesi işte. Dom.
Kermes mi?
Hmm.
Dom Luna Park.
E, Luna Park işte hani.
Hı hı.
Diğer Alman'ın köşe, Almanya'nın köşelerinde oturanlar dom bilmiyor.
He anladım. Luna Park.
Öyle bir midem allak bullak oldu ya. Ahtapana bindim sanki.
Hız yapıyor da o yüzden.
Yo.
Yok hiç yok.
Gayet normal.
Yok güz- aynen gayet normal gidiyor oğlum maşallah.
Ya ben de neyi merak ettim biliyor musun? Şimdi burada seyircilere soruyorum.
Hı.
Seyirci mi?
Ya, yani <laughs> takipçi aynen.
<laughs> Takipçilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize.
Ee, araba yani şoför olanlar hangi elle direksiyonu tutarsınız?
Hı.
Sağ mı sol mu?
He?
Sol.
Mesela Hüseyin şimdi iki eliyle tutuyor.
Ben solla kullanıyorum. Ben sağ elimden kullanamam.
Ha. Hüseyin de sol elle tutuyor.
Her şoför her şoför ayrı.
Mesela senin tuttuğu şekilde araba kullanamam.
Ama sağ elin sağ
Nasıl sol el?
Nein, yukarıdan diyorum so.
Sen nereye tutuyorsun? Sen aşağı mı tutuyorsun böyle?
Yani aşağıdan tutuyorum.
her
Oradan yani saat sekizde tutuyorum ben.
Saat sekiz burası oluyor.
Ya oradan tutuyorum ben hep.
<laughs> Oh my God. <laughs> Tarif etmeleri güzel saat sekizde.
Valla ben hiç tutmuyorum bile.
<laughs>
<laughs> İbo'nun arabası kendiliğinden gidiyor. Bak Hüseyin de tutmuyor.
Ay Allah.
Aman dur oğlum dikkat et ya.
Evet, otobana çıktık.
Evet otobana çıktık. Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Hüseyin her gün gidiyor.
Neyse arkadaşlar gideceğimiz yerde tekrar görüşürüz. Bu yol bitmeyecek. Artık sıkıldınız mı onu da bilmiyorum.
Valla ben sıkıldım.
Allah Allah.
Arkada solda oturmaktan sıkıldım.
Ya ama bak Ömer biraz konuşsun, eskiden sen konuşurdun.
Şaka yapıyorum şaka.
<laughs> Anladım. Burada bir kişi, bir kişinin sesi soluğu çıkmıyor. Kim acaba o?
Ömer eskiden öyle konuşurduk yine insan canı sıkılmaz arabada oturduğunda.
Evet. Beş kişilik bir aileyiz. Dördü konuşuyor, bir kişi yok.
Saklandı herhalde. Wilhelmsburg'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Hayır anne.
Oo, değil mi? Oğlum Wilhelmsburg yazıyordu.
Wilhelmsburg.
Ha, Wilhelmsburg.
Sen Flensburg dedin.
Nein, V dedim.
O zaman ben yanlış duydum.
Wilhelmsburg. Ya, Wilhelmsburg dedim.
Nein, ist zu klein. O zaman burayı hızlandır anne.
Hı hı. Evet arkadaşlar, sürprize geldik. Sürpriz neymiş biliyor musunuz? Araba geliyor. Beni yemeğe getirdiler. Yemeğe geldik arkadaşlar. Bir lokantada rez- e, rezervasyon yapılmış. Bakalım, gidiyoruz. Hep beraber göreceğiz. Ayasofya Moşi, Ayasofya Camii. Yürüme mesafesi çok mu? Köz Kapadokya'ya geldik. Nevşehir'e çok çok selamlar buradan. Kapadokya Nevşehir'de.
Bursa'da, okey.
Ne?
Hastane var burada Bursa'daki.
Star Cafe. Güzel yermiş bu burası, değil mi?
Biliyor musun?
Ya.
Güzel yerleri var. Yeşilliği bol. Bazı yerleri çok güzel. Bazı yerlerini sevmiyorum da.
Hı hı.
Her semt öyledir ama yoksa güzel yerleri var burada.
Çocuklarıma da buradan teşekkür ediyorum. Allah keselerine bol bereket versin. Hayırlı evlat olsunlar inşallah. Rabbim iyi insanlarla karşılar. Karşılaştırsın. Tıkandım. Hem yürüyüp hem konuşamıyorum.
Konuşma.
Ben evlatlarımdan razıyım. Rabbim de razı olsun. Eşimden de öyle. Hepsinden Allah razı olsun. Müzik var.
Hı hı.
Darf ich?
Bak.
Krypto investieren?
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Şöyle müzik yokken bir göstereyim. Dediğim gibi çocuklarımın Allah kesesine bereket versin. Allah razı olsun onlardan.
Ja, das kein Unruhe. Das kein Unruhe.
Yemeklerimizi yedik ve yola koyulduk arkadaşlar. Çocuklarımın keselerine bereket. Allah razı olsun onlardan. Rabbim güç kuvvet versin onlara.
Rabbim de onların evlatları inşallah onları götürür yemeğe.
Amin. İnşallah. Amin.
Hı.
Hmm, sessizlik oluştu.
Üç tane Blitzer. Und Drifting.
Valla ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Ben videomu burada kapatayım. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur.
Ama çekmiyor weißt du?
Nasıl sizinle her şeyimi paylaşıyorsam, iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıysa tatlısıyla bu videoyu da sizinle paylaşmak istedim.
Ist egal. Schön alles auf.
İnşallah iyi yapmışımdır. Sizlerin de severek izlediği bir video olmuştur.
Bu tarafta çalıştıydım ya, Freudenberg. Hier habe ich gearbeitet, links.
Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Burada çalıştın sen.
Ja.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hier habe ich gearbeitet, Freudenberg.
Weißt du, wie man das hier nennt, Baba?